Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu AYT sorularının çözümüne devam ediyoruz. Bugün çözeceğimiz sorular yine Gaziantep İl Milli Eğitimi soruları olacak. Gaziantep'in ilk PDF'ini daha önce çözmüştük. Bu Gaziantep 2 soruları, yani ikinci Gaziantep soruları. Tarihsel sıralamaya gittiğimiz için geçmişteki PDF'leri incelerseniz bu ikinci sıradaki Gaziantep ili, yani ay ay sıralandığı zaman ikinci sıradaki soruları bakıp bulabilirsiniz. O şekilde bir bilgi vermiş olalım. Bu ders sizlerle beraber toplamda Türk Dili ve Edebiyatı testi için 1 ila 24. soruları çözmüş olacağız. Birinci soru süslü nesirle alakalı. Şimdi boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir diye sormuş. Süslü nesir, hüner göstermek amacıyla yazılmış, Arapça, Farsça sözcük ve tamlamalarla yüklü, seyircilerin kullanıldığı söz ve anlam sanatlarıyla dolu, bağlaçlarla uzayıp giden cümlelerle örülmüş, güç anlaşılır bir nesirdir. Divan edebiyatında bu nesirin türünün karşılığı olarak inşa sözü kullanılır. Süslü nesirin ilk örneğini adlı yapıtıyla kaleme almıştır demiş. İlk süslü nesir neydi? İlk süslü nesir Sinan Paşa'nın Tazarrunamesi. O yüzden sırasıyla ne olacak? Sinan Paşa'nın kaleme aldığı Tazarruname eseri olacak. Yani Bursa cevabımız olacak. Geldik soru 2'ye. Parçada söz edilen şair kimdir diye sormuş. Lale Devri yaşamış ve şiirlerinde yansıtmıştır. Şiirlerinde zevk, sefa, eğlence, nükte, musiki bir aradadır. Şiirde inceliğe önem verir. Divan edebiyatının kuralları dışına çıkmıştır. Divan edebiyatının kendine özgü bir dil oluşturmuş divan edebiyatında bundan bahsediyor. Ve mahallileşme akımının en önemli temsilcilerinden birisidir. İstanbul Türkçesini şiire getirmiştir. Bir iki tane ek bilgi verelim. İstanbul'da genelde Sadabat der. Sadabat. Bu kısım önemli. Bir de Rindane gazeller yazmıştır. Peki kimdir bu kişi? Arkadaşlar bu kişi tabii ki Nedim. Nedim'den bahsediyoruz. Cevabımız da Nedim olacak. Geldik soru 3'e. Diyor ki hangisi halk şiirinin özelliklerinden değildir? Çoğu zaman saz eşliğinde söylenir. Doğru. Nazım birim beyittir ancak çok da az olsa türkülerde, ninilerde üçlü beşli söyleşiler görülür. Dursun. Aruz yazılmış şiirler olmakla birlikte kullanılan asıl ölçü hece ölçüsüdür. Doğru. Halk arasında kullanılan konuşma diliyle söylenir. Doğru. Mani koşma semai varsa destan gibi nazım şekilleri vardır. Doğru. Ancak nazım birimi beyit değil, nazım birimi dörtlüktür.
Halkın asıl nazım birimi dörtlüktür. O yüzden cevabımız Bursa'ya çıkıyor. Geldik dördüncü sorumuza. Diyor ki hangisi dini tasavvufi halk edebiyatı sanatçılarından değildir? Ahmet Yesevi zaten tasavvufun kurucusu, Yunus Emre Anadolu'daki kurucusu, Hacı Bektaş Ankara'daki temsilcisi, Pir Sultan da Türkistan'daki temsilcisi, ancak Gevheri aşık edebiyatı temsilcisi, aşık şiiri. Onun için cevabımız Gevheri olacak. Geldik 5. sorumuza. Hangisinde Tanzimat dönemi edebiyatı ile ilgili bilgi yanlışı vardır diye sormuş. Tanzimat Fermanı ilandan sonra bu edebiyatın tohumları serpilmeye başlanmıştır. Evet. Batılı tarzda ilk eserler bu dönemde ortaya çıkmıştır. Evet. Hak, adalet, özgürlük, vatan kelimeleri bu dönemde ilk defa kullanılmıştır. Evet. Tiyatro halkı aydınlatma aracı olarak görülmüştür. Evet. Divan edebiyatındaki bütün güzelliğine karşın parça güzelliğine önem vermiştir. Tam tersi, divan edebiyatındaki parça güzelliğine karşın bütün güzelliğini savunmuştur. O yüzden cevabımız da Denizli olur. Geldik soru 6'ya. Hangisinin türü farklıdır diye soruyor. Tür derken metin türü olarak bakacaksınız. Müntebat-ı Eşar şiir, Makber şiir, Eşar Ziya şiir. Zaten eşar şiir kelimesinin çoğulu. Name-i Seher şiir. Ancak Defteri Amal anı türünde bir eser. Demek ki bu dördü şiir ancak Defteri Amal anı olduğu için cevabımız Edirne'ye çıkacak. Geldik soru 7'ye. Servet Fünun edebiyatı ile ilgili hangisi yanlıştır diye sormuş. Sosyal konulardan uzak durulmuştur. Doğru. Fransız edebiyatına etkilenilmiştir. Doğru. Aruz ölçüsü başarılı kullanılmıştır. Doğru. Sanat sanat içindir ilkesine bağlı kalınmıştır. Doğru. Ancak şiirde romantizm ve naturalizm mi var? Hayır. Şiirde ne var arkadaşlar? Şiirde Parnasizm ve sembolizm akımları vardır. Romantizm ve naturalizm zaten roman akımı. O da nerede? Tanzimat'ta karşımıza çıkacak. O yüzden cevabımız tabii ki Edirne şıkkı oluyor. Geldik soru 8'e. Parçada söz edilen sanatçı kimdir diye sormuş. Türk Edebiyatı'nın en önemli hikayecilerindendir. Yeni Lisan makalesi Milli Edebiyat'ın kanunlarının ilanı sayılır. Sade dilin öncüsü, Anadolu insanın hayat şartları, dilde, fikirde, işte milliyetçilik fikrini yerleştirmesi, çocukluk anıları, efsaneleri, hikayeleri işlemesi bakımından önemlidir diye sormuş. Zaten Ahmet Hikmet alakası yok. Yakup Kadri de çok değil. Reşat Nuri de değil. Bunlar biraz daha şu ikisi romancılıkta ön plana çıkıyor. Ahmet Hikmet'te tek bir romanı var zaten. Halistan ve Gülistan önemli olan. O önemli. Refik Halit öykücü, Ömer Seyfettin de öykücü. Öykücü denince iki isime takılabilirsiniz burada. Refik Halit veya Ömer Seyfettin. Ancak ikisi arasında bir git gel yaparsak milliyetçilik, dilde sadeleşme gibi unsurların Ömer Seyfettin açısından önemli olduğunu, bunu bilmeseniz bile Yeni Lisan makalesinin Genç Kalemler Dergisi'nde yayımlanmasına ön ayak olan bu makaleyi yazan kişinin yine Ömer Seyfettin olduğunu bilmek zorundasınız. Bu yüzden cevap tabii ki Ömer Seyfettin olacak.
Geldik soru 9'a. Diyor ki garip şiiriyle ilgili hangisi yanlıştır? Sürrealizm akımının etkileri görülür. Evet, bir akım daha var. Dadaizm. Dadaizm ve sürrealizm. Ölçü, uyak, redif reddedilmiş. Çünkü niye bunlar geleneğe karşılar? Doğru. Edebi sanatlardan yararlanılmış. Hayır. Nükteye dayalı, yalın, açık, duru anlatım benimsenmiş. Doğru. Şiirde her sözcük yer alabilmelidir. Doğru. Yani bunlar tabii ki şiiri, daha doğrusu sokağı edebiyata taşıyan kişiler. Onu da yazalım. Sokağı edebiyata taşıyan kişiler. Bu yüzden de kim tarafından ağırca eleştirilecek? İkinci Yeni tarafından ağır bir şekilde eleştirilere maruz kalacak arkadaşlar. Yani cevabımız burada neye çıkacak aslında? Edebi sanatlara yer vermediği için Ceyhan'a çıkacak. Geldik soru 10'a. Parçada söz edilen Cumhuriyet dönemi şairini sormuş. Varlık, Kültür Haftası, Türk Dili gibi dergilerde şiirleri yayımlanmış. İlk şiirlerinde Necip Fazıl'ın etkisinde kalmış. Sonradan kendine özgü bir şiir dili ve biçemi yaratmış. Güçlü bir Türkçe kullanmış, evrensel temalara ağırlık vermiştir. Şair kimliğini Çocuk ve Allah şiiriyle oluşturmuştur. Düşünce, destan, sosyal olaylar ve çocuk temalarını yalın bir dil ve etkileyici bir anlatımla işlemiştir demiş. Tabii ki Çocuk ve Allah kimin? Fazıl Hüsnü Dağlarca. Bu yüzden de cevabımız doğrudan Denizli'ye çıkar. Geldik soru 11'e. Şimdi diyor ki parçada söz edilen sanatçı kimdir? Öykü, roman, tiyatro yazarı, eserlerinde kişilerin iç dünyasına eğilen çözümleyici bir tutum benimsemiş. Bu içeriğe uygun olarak şiirsel üslupla yazmıştır eserleri. Toplumdaki çatışmalar, zıtlıklar, haksızlıklar sosyolojik açıdan ele almamış, psikolojik alanda dile getirmiştir demiş. İbiş'in Rüyası, Siyah Kehribar, Yarın diye bir şey yoktur eserlerinden bazılarıdır. Bu şekilde bize bahsedilen kişi Tarık Buğra. Cevabımız da Tarık Buğra'ya çıkar. Peyami Safa'yı zaten ne diyebileceğiz? Parapsikoloji, işte metafiziksel unsurlar, yalnızız, Matmazel Norale'nin koltuğu gibi ifadelerle bileceğiz. Samiha Ayverdi'yi genelde ne diye soruyorlar? Samiha Ayverdi'yi genelde İbrahim Efendi Konağı'yla falan soruyorlar. Bu da direniş dünyası. Samim Kocagöz ve Kemal Tahir zaten bunlar toplumcu gerçekçi, direniş dünyası değil. Bunlar baştan giderdi zaten. O yüzden cevap Tarık Buğra'ya çıkar. Geldik soru 12'ye. Hangisinde Orhan Kemal ile ilgili bilgi yanlışı vardır diye sormuş. Asıl adı Mehmet Raşit Öğütçü'dür. Doğru. Küçük insanların küçük hayatlarını konu edinmiştir. Doğru. Sonraları yoksul kesimin, işçilerin, sokaktaki adamın hayatını anlatmıştır. Bu bir dursun. Adana yöresindeki toprak ve fabrika işçilerini konu almıştır. Doğru. Doğru. Baba Evi, Avare Yıllar, Murtaza Cemile adlı eserleri öykü türünde kaleme almıştır demiş. Şimdi burada tabii ki Cemile, Murtaza gibi şeyler, gibi romanlar. Ne arkadaşlar? Roman. Hani öykü değil. O yüzden bu öykü değil, roman.
Çok güzel, çeldirici ama roman türünde. O yüzden cevap E'ye çıkıyor. Bu biraz çeldirebilir. Sonraları yoksul kesimin hayatını falan atmıştır diye, bu da doğru. Onun için cevap ya şununla ya şu arasında giderdi siz. Sizin gideceğiniz iki yer burası. Ama bu ifade doğru, şu ifade yanlış. Çünkü bunlar roman. Geldik soru 13'e. Cumhuriyet dönemi edebiyatı ile ilgili hangisi yanlıştır diye sormuş. Milli edebiyat geleneğinden yararlanılmıştır. Doğru. Genellikle hece ve aruz kullanılmıştır. Dursun. Yalın anlaşılır dil kullanılmıştır. Doğru. Türk tarihi, Atatürk ve Atatürk devrimleri eserleri ele alınmıştır. Doğru. Tiyatro türünde önemli atılımlar yapılmıştır. Doğru. Modern tiyatro burada gelişiyor. Epik ve absürt tiyatro falan gelişecek ileride. Ama aruz var mı Cumhuriyet'te? Genellikle aruz falan yok. Aruz var da az var. Onun için burada hece biraz daha ön planda, aruz geri planda genellikle kullanılmaz. O yüzden cevap Bursa'ya çıkar. Soru 14'teyiz. Parçada söz edilen yazarı sormuş bize. Felsefeyi edebiyatla birleştiren romanlarında felsefe ve tarihi izleklere yer veren sanatçı eserlerini postmodernist bir anlayışla kaleme almıştır. Yazarın ilk ve en bilinen romanı Puslu Kıtalar Atlası'dır. Suskunlar adlı eserinde ise Mevlevi kültürünün izlerine yer veren sanatçının diğer bir önemli eseri de efsanelerden yola çıkarak kaleme aldığı Kitab-ül Hiyel'dir. Bu şekilde bahsedilen kişi İhsan Oktay Anar olacak arkadaşlar. Çok bilinen bir kişi. Bu yüzden üstte çok fazla durmayacağız. Ama Yusuf Atılgan diye sorarsa ya Anayurt Oteli'ni soracaktı ya da neyi soracaktı? Bir şey daha vardı. Hatırlayın. Anayurt Oteli ve Aylak Adam. Eğer Zebercet derse Anayurt Oteli, eğer ABC karakterleri derse Aylak Adam. Alev Atlı, Nüket Türkiye gibi eserleri var. Yakın işte çağda yazılmış bazı eserleri var. Veya işte buna benzer pek çok yakın çağdaki olayları anlatan eserleri var. Tarihsel ve sosyolojik, siyasi, toplumsal olayları anlatıyor. Selimileri derse biraz daha modernist, postmodernist olması gerekiyor Selimilerinin. Her Gece Bodrum, Saz Caz Düğün Varyeti gibi eserler var. Nazlı Elay da yine bireyselci bir kişi. Bunlarla alakası yok yani. Geldik soru 15'e. Parçada tanıtılan eseri sormuş bize. Demiş ki roman 4 bölümden oluşur. Her bölüm romanın belli başlı 4 kahramanından birinin adını taşır. İhsan, Nuran, Suat, Mümtaz. Romanın merkezinde Mümtaz vardır. Milli mücadele yıllarında babasını ve annesini kaybeden Mümtaz İstanbul'a gelerek amcasının oğlu İhsan'ın evine yerleşir. Galatasaray Lisesi'ni ve Edebiyat Fakültesini bitirip aynı fakülteye asistan olur. Romanın sonunda Mümtaz radyoda 2. Dünya Savaşı'nın başladığı haberini duyar. Mümtaz, Nuran gibi karakterler hangi zaten eserin kahramanıydı? Huzur, Ahmet Hamdi Tanpınar. Cevabımız Huzur olacak.
Geldik soru 16'ya. Tanıtılan romanı sormuş yine bize. Romanda yerleşik düzenin değer yargılarıyla uzlaşamayan topluma yabancılaşmış insanların yaşamı anlatılır. Bilinç akışı, iç monolog, metinler arasılık gibi yeni anlatım tekniklerinin kullanıldığı yapıtta esere konu olan romanın yazım ve basım aşamaları da verilerek postmodern romanın yolu açılmıştır. Romanın en önemli kahramanı genç mühendis Turgut Özben'dir. Turgut Özben kendisini bir takım alışkanlık ve törelerin yönettiğinin farkına varır. Eserin sonunda bu alışkanlıklardan koparak evinden ayrılır, bir trene binerek gözlerden uzaklaşır diyor. Bu şekilde bahsedilen kişi, yani Turgut Özben kişisi ve onun içsel bunalımlarını anlatan eserimiz Tutunamayanlar. Cevabımız Tutunamayanlar. Tehlikeli oyunlarla karıştırmayalım. Burada Hikmet Benol vardı. Oğuz Atay yine. Burada Hikmet Benol var. Aylak Adam'da ABC karakterleri var. Anayurt'ta Zebercet var. Bir bilim adamının romanında da hoca. Bir tane hoca var. Bu hocadan bahsediyor. Mehmet gibi bir şeydi galiba. Oğuz Atay'ın hocası var. Onun romanından onun hayatından bahsediyor. Cevap yani ne olacak? Tutunamayanlar olacak. Geldik soru 17'ye. Soru 17 diyor ki hangisi deyim kullanılmamıştır? Deyim zaten herkesin bildiği bir şey. Burada A şıkkında diline dolamak var. B şıkkında deyim yok. Cevap B. C şıkkında havanda su dövmek, D şıkkında ileri geri konuşmak, E şıkkında ise işi yokuşa sürmek deyimlerimiz olacak. Geldik soru 18'e. Hangisine karşılaştırma yapılmıştır diye sormuş. Aralıksız çalışınca insanın verimi düşüyor. Burada bir karşılaştırma yok. Bunun için sürekli sanat dergilerini okumaya, sanat etkinliklerini takip etmeye başladım. Yine bir kıyas yok. Dergiler ve sanat etkinlikleri hem beni dinlendiriyor hem de hayata karşı güçlendiriyordu. Yine bir kıyas yok. Geçen yıllarla birlikte kendimi geçmişe göre daha birikimli ve hızla değişen dünyaya hazır gördüm. Geçmişteki kendini şimdiki kendine kıyaslama var. O yüzden cevap bu. Sonunda dinlenirken kazanmanın mutluluğunu yaşadım. Burada kıyas yok. Cevabımız ne çıkacak? Denizli çıkacak. Geldik soru 19'a. Soru 19 bir Türkçe sorusu. O yüzden uzun uzun çözmeyeceğiz. Kendisinden böyle bahseden birisi için hangisi söylenemez diyor. Şu sarıyla çizdiğim kısımda ana dil bilincinden ve vazgeçilmezlerinden bahsetti. Sonrasında şuradaki yeşil kısımda yabancı dile yatkınlığı, farklı dil kurslarına gidip dillerle öğrenmesi bu şekilde çıkarılır. Son bölümde de Türkçeyi diğerlerinden üstün tutuyor. Bence Türkçe dünyanın en güzel dillerinden birisidir diyor. O yüzden bu da çıkar. Ama çok etkili kullanmaktadır diyor yabancı dilleri. Bundan herhangi bir şekilde bahsetmiyor. Yabancı dil öğrenimi var ama etkili kullanmakla ilgili yorum yok. Yani bilgi yok. Onun için cevap Edirne'ye çıkar. Geldik soru 20'ye. Parça hangisinden alınmış olabilir diye soruyor. Tamam, kabul. Arada oradan oraya koştururken kırılıyor o tırnaklarımız. Oturup ağlıyoruz tırnağımızın uzamasını istemeyenlerin olduğunu bildiğimiz için. Arada tökezliyoruz. İşte Yanımızda olan, destek veren, alkışlayan, bizi böyle sevenlerle daha da güçleniyoruz. Şimdi öykü olmaz, olay yok. Günlük olmaz, günü gününe yaşanan olaylar yok. Anı olmaz, geçmişteki bir şeyden bahsetmiyor. Makale olmaz, herhangi bir bilimsel nokta yok. O zaman en mantıklısı cevap fıkraya çıkıyor arkadaşlar. Fıkra daha mantıklı. Fıkra neydi? Güncel olaylarla, günümüze yakın olaylarla ilgili kişisel görüş ve düşünceleri içeren metin. Hiçbiri çıkmadığı için cevap tabii ki fıkra denilebilir. Hani çok net mi değil ama şık eleyerek bulunabilen bir soru. Geldik soru 21'e. Hangisi söylemez diye sormuş. Şimdi önce heceyi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11'li hece var. Peki okuyalım. Açma zülüflerin yerlere karşı, senin zülfün benim telim değil mi? Bülbül figan eder güllere karşı, o yar benim gülüm değil mi? Gül bülbül aşk ilişkisi, onun için lirik şiir doğru. Çapraz kafiye diyor. Karşılar kendi içinde, değil miler kendi içinde uyaklı. Yani 1 ve 3, 2 ve 4 uyaklı. Onun için çapraz kafiye de olur. Redif kullanılmıştır diyor. Buradaki e karşılar redif, pardon şöyle bir sileyim, göstereyim. Hatta başka renkle göstereyim onu size. Şimdi buradaki e karşı ifadeleri redif. Hatta lere karşı. Lere karşının tamamı redif çünkü eş görevli. Geride L kalıyor. L de yarım uyak. Bu A'nın uyakları. Bir de B'nin uyaklarını bulalım. Değil miler, hatta im değil miler redif çünkü im ikisinde de kişi iyelik eki. Birincideki kişi iyelik eki. O yüzden bununla im değil mi ifadesi redif. Yine buradaki L'ler ne olacak? Yarım uyak. Onun için tam uyak var mı? Yok. Cevabımız da Edirne'ye çıkar. Geldik soru 22'ye. Boş bırakılan yerlere sırasıyla hangisi getirilebilir diye sormuş. İlk Türk manzumesi din törenlerinin ortaya çıktıktan sonra din dışı eğlence ve törenler içinde gelişimini sürdürmüş. Şölenlerde söylenen aşk ve tabiat güzellikleri karşısında duyulan lirizm. Şimdi aşk ve tabiat temalı şiirler neydi? Koşuk. Yu törenlerinde esere söylenmiş. Sagu. Sonrasında geçmişe ışık tutan bilmem ne de kahramanlık konuları işlemiş. Ha bu arada burada ne diyor? Kahramanlık konuları işleyen bir şeyler diyor. İşte bu da destan tabii ki. O yüzden cevabımız da burada A'ya çıkar. Geldik soru 23'e. Hangisinde doğal destanlar bir arada verilmiştir diye soruyor. Kaybolmuş Cennet bu yapay destan. Onun için bu gitti. Sonrasında Kurtarılmış Kudüs ve Üç Şehitler Destanı da yapay destan. O zaman bakın Oğuzkan, İlyalı ve Şehname doğal destanlar bir arada verilmesi de C şıkkına bizi götürüyor.
Geldik son sorumuz olan soru 24'te. Yazar eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye soruyor. Ahmet Yesevi Tezkiretü Şuara, Kaşgarlı Mahmut DLT doğru, Yusuf Has Hacip Kutadgu Bilig doğru, Ali Şir Nevai Mecalisün Nefais doğru, Edip Ahmet Yükneki Atabetül Hakayık doğru. Ama Tezkiretü Şuara'yı kim yazdı? Latifi yazdı. O yüzden Ahmet Yesevi falan yazmadı. Cevabımız da bu yüzden A'ya çıkıyor. Evet arkadaşlar, sizlerle bugün Gaziantep İl Milli Eğitim Müdürlüğü 2 sorularını çözdük. Bu ikinci kitapçığımız çünkü. Bu sorular biraz kısa sürdü diğerlerine göre, iyi oldu. Yaklaşık 20 dakikalık bir parçayı kapsayacak. Kendinize dikkat edin. İyi dersler.